Merhaba arkadaşlar, yeni bir 3ds Max videosuna hoş geldiniz. Videoya geçmeden önce aşağıdan videoyu beğenip kanala abone olursanız bizleri desteklemiş olursunuz. Katıl butonumuz da aktif. Katıl butonundan da bizleri destekleyenlere teşekkür ederim. Bu videoda sizlerle mirror nasıl yapılır, mirror komutu nasıl kullanılır, mirror ile objelerimizi aynalama işlemi yapabiliyoruz. Objelerimizin simetriğini alabiliyoruz aynalama yaparak. Bu komuttan bahsedeceğiz. Komutun özelliklerine gireceğiz. Menüden nasıl Mirror'a ulaşabiliyoruz? Modify list'ten nasıl Mirror'a ulaşabiliyoruz? Geometri ve Transparent var. Bunlar arasındaki fark nedir? Eksenler üzerinden aynalama işlemi nasıl yapılır? Kopyalamanın alt başlıkları var. Mirror ve kopyalama ikisi nasıl, nerede birleşiyor, nerede ayrılıyor? Bunlardan detaylı bir şekilde bahsetmiş olacağız. Yukarıda Select Object seçili. Mouse yardımıyla yazımı seçiyorum ve klavyeden delete tuşuna basıyorum. Mirror'ı anlatabilmek için bir adet teapot yani çaydanlık çizelim. Daha net anlamış oluruz. Simetrik bir objeden başlarsak silindir gibi, box gibi her tarafı aynı özellikte olacağı için silindirin bunundaki mirror'ı anlamak biraz daha zor olabilmekte. O yüzden teapot ile başlayalım. Sağdaki üst menüden Create'e geliyoruz. Onun altında Geometry, Standard Primitives bizim buradaki drop down menümüz. Buradan teapot'ı tıklayarak mouse yardımıyla da çaydanlığımı çiziyorum ve çaydanlığımı çizdikten sonra biraz scroll yardımıyla küçülüyorum ki yaptığım mirror işlemiyle ekrana sığabilsin. Şu açıda kalabilir. Dikkat etmemiz gereken nokta, buradaki komuttan çıkmak için de sağ klik yapabiliriz. Kulp kısmı sol tarafta, çayın aktığı kısım da sağ tarafta kalmış burada. Gelelim yukarıdaki main toolbar, buradaki menümüzün adı, mirror'a basarak buradan bu araca ulaşabiliyoruz. Dikkat ettiyseniz kulp kısmı tuttuğumuz yer soldaydı. Şimdilik sağ tarafa geçti. Ve bu neden kaynaklandı? Clone Selection'dan. Clone Selection no clone olduğu için bir kopyalama işlemi yapmadı. Bunu direkt aynalama işlemi yaptı. Aynalamayı da kendi default gelen X ekseninde yaptı. Eksenleri de burada görebiliriz. X eksenimiz, Y eksenimiz ve yükseklikteki eksenimiz olan Z eksenimiz de burada gözükmekte. Geliyorum X'te değil de Y'de, yani Y ekseninde bir klonlama yap dersem de Y ekseninde bir klonlama işlemi yapıyor. Z'de bir klonlama yap dediğimde ise Z ekseninde bir klonlama işlemi yapıyor. Neredeki noktayı referans alıyor? Bizim X, Y ve Z'mizin referans noktası buradaki tam bu uç noktasıdır. Çaydanlığımızın en alt noktasıdır. Bizim gizmomuz orada olduğu için o noktadan X, Y ve Z'de mirror işlemi gerçekleştirebiliyor burada. Gelip hem X'te hem Y'de de bu işlemi yapabiliriz. X ve Y'yi seçiyorum. X'te ve Y'de bir mirror işlemi yaptı. Y'de ve Z'de mirror işlemi yaptı. Z'de ve X'te, her ikisi eksende de bir mirror aynalama işlemi yapmış oldu. Şimdi gelelim X'te kalsın ilk baştakine göre.
Bir de clone selection var. No clone zaten kendi default olarak geliyor. Buradan copy dersek kopya yaparak bundan bir tane daha aynalama işlemi yapmış oldu. Instance'a geçebiliriz. Instance ile bir kopyalama işlemi yaptı ve references ile bir kopyalama işlemi yaptı. Hepsi birbirine benzer gibi duruyor. Bunları birazdan ne işe yaradığından bahsedeyim. Offset'imiz var. Offset ise yine buradaki X, Y, Z koordinatımıza göre öteleme işlemi yapmakta. Gelip buraya mouse'un sol tuşuna basıp tutuyorum ve yukarı doğru hareket ettirerek bunu öteleme işlemi yapıyorum. Gelip klavyeden de 100 gibi bir değer girebilirim bu çalışma için. Hatta 300 ile biraz daha mesafeyi açabilirim. Merkez noktasını 300 birim öteleyerek referans ile bu objemi mirror işlemi uygulamış oldu. Şimdilik referansla kalsın bu. Tamam diyelim. Referans ile burada yaptı. Ben yine objemi seçiyorum. Geliyorum mirror diyorum. 300'dü. Buna da gelip 600 olsun ve instance ile yapsın. Bu da instance oldu. Bir daha seçelim ve yeniden mirror yapalım. Bunun da offset'i 900 olsun. Copy ile yapalım bunu da. Tamam'a basarak aralarındaki farktan bahsedelim. Gelelim ilk baştaki objemize. Bunu değiştirince her ikisi de değişmiş oluyor. Hem instance hem de referanslar değişmiş oluyor. Bunun radiusunu değiştirince sağ klik yapalım. İşlemi onaylamayalım. Copy'de copy kendi başına hareket edebiliyor. Copy'nin farkı bu. Peki instance ile referansta birbiriyle hareket etti. Referansta buradaki modify liste hiçbir şey gözükmüyor. Instance'da burada gözükebiliyor. Instance'dan sonra yine aynı işlemi yapabiliyoruz. Fakat burada modify liste hiçbir şey gözükmediği için referansta burada herhangi bir işlem yapamamaktayız. Arasındaki farklar bunlar. Mirror'a gelip buradaki main toolbar'dan değil, Tools'tan gelip buradan mirror diyerek de ulaşabiliriz. Şimdi mirror'ı buraya alalım. Copy, instance ve referans arasındaki farklardan ve no clone'dan bahsetmiş olduk. Burada 3 tane var. Fakat yine bu objemiz seçili olduğu için ve bu da copy'de olsun. Copy'de de x ekseninde bunu aynalama yapıyor. Y'ye basıyorum. Y'de de yine bir aynalama yaptı. Fakat aynı eksende olduğu için aynı yere yaptı. Mesela copy'yi de seçtiğimiz için OK'ye basıyorum. Buradan da Select and Move'dayız. Geliyorum Y ekseninde hareket ettiriyorum. Üstünde bir tane daha aynı işlemi yaptı. F3'e basıyorum, yaklaşıyorum. X, Y, Z koordinat sistemin burada en altta olduğu için o noktadan referans alıp o noktaya göre bir aynalama yapıyor. Tekrardan F3'e basalım. Bunları seçip delete silelim. Bununla bir tanesini daha silelim. Bir tek bu objem kalsın. Mirror'ı başka nereden ulaşabiliyoruz? Modify liste geliriz. Buradan da M'ye bastım. M ile başlayanlara geldi. Mirror'a geldim. Mirror işlemini de yaptı. Mirror'ı burada teapot'un üzerine bir modifier list elemanı gibi aktarmış oldu. İstediğim zaman buradaki göze tıklayarak mirror'ımı kapatabilirim. Ya da buradaki artıya tıklayarak Mirror Center'ı değiştirebilirim. Şimdilik teapot'a gelip de bunun radyüsünü kolaylıkla değiştirebiliyorum. Mirror'da olduğumuzu düşünelim. Mirror'ın axis'i X, Y, Z veya da hem X hem Y hem Y hem Z hem de Z, X 6 eksende de bu işlemi yapabilmekteyim. İstersek gelip buradan mirror atayabiliriz. Ya da bunu şuradan dolaşabiliriz. Bunu gelip buradan remove modifier from the stack'ten siliyorum. Objemi seçtim. Yukarıdan mirror'a bastım. Transform da ilk başta yaptığımız gibi yapıyor. Teapot'un üstüne hiçbir şey atmıyor. Modifier listen. Geometriye basınca direkt modifier listen mirror atmış gibi çalıştı. Buradaki araçlarla buradaki araçlar hemen hemen aynı oldu. Bir tek şu clone section'lar hariç. İstersek gelip buradan transform'dan değil de geometriden de yine aynı işlemi yapabiliriz. Buradan X'i seçtim. Offset vereyim. 1000 çok olabilir. 500 yazalım. Ve copy ile bu işlemi yapalım. Gelip OK'ye basıyorum. 500 birimlik burada mirror'ımı atmış oldu. Mirror'ın yanındaki artıya basarak Mirror Center'a geliyorum. Eğer istersem de daha sonradan buradan da istediğim şekliyle bunu değiştirebiliyorum. Değiştirdikçe o eksende yine hareket etmiş oluyor. Kolaylıkla buradan da işlemi çözebiliyorum. Daha sonra Mirror'dayım. Buradan Remove'dan kolaylıkla Mirror'ımı silebiliyorum. Böyle bir avantajı var. Gelip Modify listemde bir daha bakalım. Buradan Mirror'a giriyorum. Copy ile yapsın. Offset'im 300 olsun bu sefer. Z ekseninde yapsın diyorum. Z ekseninde 300 birimlik copy ile mirror işlemini gerçekleştirmiş oldu. Gelelim bir de Create Geometry Cylinder diyelim. Bir tane silindir çiziyorum mouse yardımıyla. Şu an bunun rengini de bir ton açalım ya da iki ton açalım. Tonlarda olsun. Yukarıdan Mirror'a geliyorum. Mirror dedim. Transform ile mirror işlemi yap. X'te herhangi bir değişiklik olmuyor. Y'de de herhangi bir değişiklik olmuyor. Fakat mesela diyelim ki copy'deyiz. OK'ye basıyorum ve buradan yukarıdan da zaten Select and Move'daydım. Buradan hareket ettirince yine olabilir. Bu sefer mirror diyelim ve no clone diyelim. Bu sefer bu işlemi yaptıktan sonra kopyalama işlemi yapmayacağı için no clone'dan sadece bu objeyi taşımış olacağız. OK'ye basıyorum. Sadece bu işlemi taşımış oldu. Kendi içinde bu mirror yapıyor. Fakat bize çok bir etkisi olmuyor. En fazla kullandığımız gelip buradan mirror yapıp transform araçlarından deneyerek istediğimiz eksende neler yapabiliyor onu görerek bu işlemi yapabiliyoruz. Teapot gibi etrafı farklı olan, yani simetrik olmayan objelerde mirror işlemi daha kolay anlaşılabiliyor. Transform ile geometri arasından bahsettik ve mirror'a nerelerden ulaşabileceğimizi main toolbar'dan, tools'tan, mirror'dan, Ve de son olarak da modifier list'ten gelip buradan mirror diyerek de mirror'a kolaylıkla ulaşabiliyoruz. Eğer videoyu beğendiyseniz aşağıdan beğenmeyi, yorumlarda daha farklı hangi 3ds Max videolar çekmemi istiyorsanız bunu belirtmeyi, kanala aboneyseniz bildirimleri açarak her hafta en az bir video yüklüyorum. Bunlardan hemen haberdar olmayı, katıl butonumuz da aktif, kanalın daha da büyümesini, bu tarz içeriklerin gelmesini istiyorsanız da katıl butonundan da bizleri destekleyebilirsiniz.